Herkese selam aleyküm arkadaşlar. Bugün Hazreti Mehdi hakkında tekrar videolarımız devam ediyor. Belki de bunları şimdi anlatacak olduklarımızı belki de hiç duymadınız. Dikkatlice dinleyelim arkadaşlar. Eğer bunları yaşamayı başladığımız zaman, görmeyi başladığımız zaman Mehdi'nin çıkışına çok az kalmış demektir. Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan, o da Muhammed bin Ali radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Bizim Mehdimiz için iki önemli alamet vardır ki bunlar Cenab-ı Hakk'ın gökleri ve yeri yarattığı zamandan beri Ramazan'da hiç vaki olmamıştır. Bunlardan biri Ramazan ayının ilk gecesinde ay tutulmasıdır. Diğeri de Ramazan ayının ortasında meydana gelecek olan güneş tutulmasıdır. Kesai Kabul Ahbar'dan şöyle rivayet etmiştir. Ay üç gece üst üste tutulacak. Sonra Mehdi zuhur edecektir. Yine Kabul Ahbar'dan şöyle rivayet olunmuştur. Doğuda bir yıldız doğacaktır. Ayın etrafı aydınlattığı gibi o da aydınlatacaktır. Ebu Cafer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet olunmuştur. Siz zulüm görünceye kadar Mehdi zuhur etmez. Deylemi'nin merfi olarak rivayetine göre Ramazan ayında iki defa gök gürültüsü gibi şiddetli kükreme olacaktır ki uyuyanı uyandıracak ve uyanık olanı korkutacaktır. Yani uyuyan kimse bu gök gürültüsünün şiddetinden, sesinin şiddetinden uyu-, uyanacak, bunun şiddetinden uy- uyumayan kişi de bu gök gürültüsünü işittiği zaman çok büyük bir korku yaşayacak. Şehr bin Huşeb radıyallahu anh'tan rivayete göre şöyle anlatmıştır. Deniliyordu ki Ramazan ayında çok şiddetli bir ses, Şevval ayında bir fısıltı, Zilkade ayında kabilelerin ayrılması, Zilhicce ayında kan dökülmesi, Muharrem ayında hacıların yağma edilmesi olayları meydana gelecektir.
Bunu söyledikten sonra kendisine şu soru yöneltiliyor. Ramazan'daki o ses nedir diye soruldu. O da şu cevabı verdi. O gökten gelen bir gürültüdür. Uyuyanı uyandırır. Buraları dikkatle dinleyelim. Uyanık olanı korkutur. Genç kızı süslerinden ayırır. Bütün uyuyanların bile hepsi o şiddetli sesi duyarlar. En uzak yerlerden gelen kimse dahi onu duymuş olur. İmam Ebul Hüseyin Ahmet bin Cafer bin El-Münadi Melahim kitabında bu rivayet edilmiştir. Halid bin Madan diyor ki, Şam diyarının merkezinde Haresta diye isimlendirilen köy helak edilinceye kadar Mehdi zuhur etmez. Bu arkadaşlar Haresta köyü, hani bunu bilmiyorum, belki ismi değişmiştir şu an. İşte eğer bir köy helak olursa, ama hangi manada helak olacak? Depremde de helak olabilir, yangınlarla da, sel felaketiyle de, başka bir şeyle de helak olabilir. İşte bu helak olduğumuz mesela haberlerde duyduğumuz zaman bu Mehdi'nin çok yakın çıkış alameti olduğunu işarettir. Nuaym bin el-As şöyle demiştir. Beyda denilen yerde bir ordunun helak edilmesi olayı meydana geldiği zaman işte o Mehdi'nin zuhurunun alametidir. Abdullah bin Safvan radıyallahu anh Hazreti Hafsa radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki bir ordu bu evi yani Kabe'yi hedef tayin edecek ve yıkmak için ona doğru harekete geçecektir. Nihayet onlar Beyda denilen yerde bulundukları sırada ordunun orta kısmında olan askerler helak edileceklerdir. Onların önde olanları arkada olanlara seslenecektir. Sonra onların hepsi helak edilecektir. Onların durumunu haber veren şaşkından başka geride hiç kimse kalmayacaktır. Bu hadis Müslim'den bize e, rivayet edilmiştir. Hüseyin bin Ali radıyallahu anh'tan şöyle rivayet olunmuştur. Gökyüzünde doğu cihetinde geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit işte o an Mehdi'nin geliş vaktidir. Muhammed bin Ali radıyallahu anh şöyle rivayet olunmuştur. Doğu tarafında üç gün yahut yedi gün bir ateş gördüğünüz vakit Allah Teala'nın dilemesi ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kurtarıcı soyunun Mehdi'nin kıymetini biliniz. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Benim neslimden Mehdi zuhur edinceye kadar kıyamet kopmaz. Bunları dikkatle dinleyelim. Benim neslimden Mehdi zuhur edinceye kadar kıyamet kopmaz. altmış yalancı peygamber ortaya çıkıncaya kadar da Mehdi zuhur etmez. O yalancıların her biri ben peygamberim der. Yani altmış tane yalancı peygamber çıkacak. Ben peygamberim diyecek. İşte bunlar e, çıkmadan Hazreti Mehdi zuhur etmeyecek. Ebu Cafer Muhammed bin Ali radıyallahu anh şöyle rivayet olunmuştur. İnsanlar şiddetli bir korku üzerinde olmadıkça Mehdi zuhur etmez. Ondan önce zelzeleler, fitneler, insanların başına gelen belalar ve taun hastalığı zuhur edecektir. Bu taun hastalığını daha önce size e, videomda açıklamıştım arkadaşlar. O videomuzu mutlaka izleyin. Yine Araplar arasında keskin kılıç ve insanlar arasında şiddetli ihtilaflar olacaktır. Dinleri hakkında dağınıklık ve hallerinde bir değişiklik meydana gelecektir. Nihayet gördükleri şeylerin azametinden, insanların köpeğinden ve bazılarının bazılarını yemelerinden dolayı sabah akşam ölümü temenni edeceklerdir. Arkadaşlar bunlar yaşanacak. Önümüzdeki günlerde, yıllarda mutlaka geliyor arkadaşlar. Ama benim düşünceme göre bu olayların bazılarını yaşıyoruz. İşte o vakit Mehdi zuhur edecektir. Ona yetişene ve onun yardımcılarından olanlara müjdeler olsun. Ona muhalefet edenlere ve emrini karşı gelenlere yazıklar olsun. Hafız Hafız Ebu Bekir Ahmet bin El Hüseyin El Beyhaki'nin Abdullah bin Abbas'tan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güneş ile beraber bir alamet doğuncaya kadar Mehdi zuhur etmez.
Ebu Abdullah Nuaym bin Hammad'ın Hammad'ın Ebu Hureyre'den rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dördüncü fitne on sekiz yıl devam edecektir. Sonra olanlar olacak ve Fırat Nehri altından bir dağı açığa çıkaracaktır. Bütün milletler oraya üşüşecekler. Onun üzerinde savaşıp birbirlerini öldürecekler. Hatta her dokuz kişiden yedisi öldürülecek. Ben zannedersem, tabii ki ben sadece düşüncemi söylüyorum. Bu hani yanlış anlamayın. Herkes e, yanlış anlıyor hani söylediklerimizi. Ben sadece düşüncemi söylüyorum. Bu doğu kısmında hani bir hazine bulunacak. Altın bulunacak. Bugün petrol altın değerinde arkadaşlar. Belki de çok büyük bir doğuda e, petrol bulunacak. Bunun için de devletler birbirleriyle savaşacak. Zaten böyle bir e, durum var şu an. Ben o hani onu doğru gidiliyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Tabii en doğrusunu Allahu Teala bilir. Eğer siz de düşünceleriniz varsa bize yazabilirsiniz arkadaşlar yorum kısmından. Hazreti Huzeyfe'nin anlattığına göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ey Huzeyfe! O günde onlar ridde, dinden çıkmak üzere olacaklardır. Şarabın helal olduğunu zannedecekler ve namaz da kılınmayacaklardır, kılmayacaklardır. Bunlar kim arkadaşlar? Ey Huzeyfe, o günde onlar ridde, riddenin anlamı ne? Dinden çıkmak üzere olacaklardır. Bu kişiler kim? Müslümanlar. Şarabın helal olduğunu zannedecekler ve namaz da kılmayacaklardır. Namaz kılmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka hemen bir temiz bir güzel bir abdest alıp hemen başlayın arkadaşlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın askeri olmak istiyorsak veyahut da Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak namazı başlayalım ki Allah'ın cemalini, Firdevs cennetlerinde cemalini görelim. Yani namaz kılmayan insan, ben size söyleyiverem, iki iki daha dört biraz zor girecek cennete. beş milyar yıl cehennemde Allahu Teala kalacaksınız dese yine bir ümit var. Yine bir hani ümidimiz var. beş milyar yıl sonra çıkıp cennete gireceğiz. Ama bir de ebedi, sonsuz kalmak var arkadaşlar. Düşünün yani buna. Hiç çıkamamak var. Yani bunu algılayabiliyor musunuz? Hiç çıkamamak. Sonsuz. Sonsuzun ne olduğunu sanırım biliyorsunuz. Hani yine beş milyar yıl ceza alıp cehennemde yansak bir ümit var. Yine seviniriz yani beş milyar yıl sonra çıkacağız cehennemden, cennete gireceğiz diye. Yine bir sevincimiz olur. Ama sonsuz cehennemde kaldığımızı düşünün. İki tane yol var. Ya cennet ya cehennem. Başka yol yok.
Yani için için yeriz orada. Her gün ölürüz ama ölüm yok. Her taraftan ölüm gelecek cehennemde ama ölüm yok. İşte bu yüzden bu tarlada, bu dünya tarlasına ne ekersek ma- mahkeme-i kübrada onu biçeceğiz arkadaşlar. Şu kısacık hayatımızda dünyaya aldanmayalım. Şöyle bir oturup düşünün, biz buraya ait değiliz. Yani herkes kendi gerçek evini geri döner. Biz de gerçek evimize, gerçek yerimizi geri döneceğiz. O yüzden aksatmayın arkadaşlar. İçki içen arkadaşlar varsa hemen bir tövbe edip, bir namaz kılıp, Allah'tan tövbe edip, tövbe istiğfar edip, Allah'tan af dileyip bir daha içmemek şartıyla bıraksınlar yani. Zor bir şey değil. Ben bağımlılığı inanmıyorum. Sadece nefsinden, aklından, beyninden atacaksın. Böylelikle bırakırsın yani. Bir de en güzeli ne biliyor musunuz arkadaşlar? Onun haram olduğunu bilmeniz. İçkinin haram olduğunu bilmeniz önemli. Allah korkusu olmak. Yani bir içki içen bir kimse, haram işleyen bir kimse, ona sorsam Allah'tan korkuyor musun desen, isterseniz deneyin, korkuyorum der. Ama halbuki korkmuyordur. Neden? Çünkü haram işliyor. Haram iş, Allah'tan korkan bir kişi haram işler mi? Haram yer içer mi? Haram söz söyler mi? Söylemez. Demek ki Allah'tan korkmuyor. Yani biz hepimiz öyleyiz. Allah'tan korkmak önemli. Ama bu korkmak da güzel korkmak. Böyle hani bayağı şeyden e, korku filmlerden korkar gibi değil. Korkmak. Ama güzel korkmak. Yani bu da güzel duygudur. İşte Allah bizi görüyor diye o haram işlemekten korkarız. Allah'tan korkarız yani. Çünkü onun hesabı var. O günde mutlaka geliyor arkadaşlar. Her saniye. Ben elli üç yaşındayım. Şöyle geri dönüp bir bakıyorum ki elli üç yıl gözüm açıp yumasıyı geçmiş. Allah bilir ya, hepimize uzun ömür, hayırlı uzun ömür versin. Bir yirmi yıl daha yaşasak o gözümüzü açmadan geçer arkadaşlar. Ondan sonra bakarız ki Azrail aleyhisselam ben geldim der. Ondan sonra Allah bilir ya durumumuz nasıl. Hafız Ebu Abdullah el-Hakim'in El-Müstedrek adlı eserinde Ebu Hureyre'den rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Ramazan ayında şiddetli bir gök gürültüsü olacaktır. Uyuyanlar bu gürültüden uyanacaklar ve uyanık olanlar korkacaklardır. Sonra Şevval ayında çeteler ortaya çıkacaktır. Sonra Zilhicce ayında şiddetli bir savaş olacak. Bu da Melhame-i Kübra, yani Armagedon, büyük savaş olabilir arkadaşlar. Sonra Muharrem ayında haramlar çiğnenecek ve Allah yasak ettiği şeyler yapılacak. Sonra Sefer ayında ölümler olacak. Sonra Rebiul Evvel ayında kabileler birbirlerine düşecekler. Yani ya arıları açılacak ya da savaşacaklar. Sonra Cemaziyül Evvel ve Cemaziyül Ahir ayları Recep ayı arasında da çok tuhaf olaylar meydana gelecektir. Ebu Abdullah Nuaym bin Hammad Hammad'ın Abdullah bin Mesud'dan rivayetine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının ortası Cuma gecesi olduğu vakit gökyüzünde şiddetli bir ses olacaktır. O ses uyuyanı uyandıracak, oturanı kaldıracak, cem, cemaatin, cemaatin yanından ayrılmaya mani ve engeller çıkaracaktır. Böyle bir gece depremlerin çok olduğu bir senenin gecelerinde olacaktır. Buraya dikkatlice bir daha dinle, anlatalım, söyleyelim. Ramazan ayının ortası Cuma gecesi olduğu vakit gökyüzünde şiddetli bir ses olacaktır. O ses uyuyanı uyandıracak, oturanı kaldıracak, cemaatin yanından ayrılmaya mani ve engeller çıkaracaktır. Böyle bir gece depremlerin çok olduğu bir senenin gecelerinden olacaktır. Yani geceler, geceleri depremler çoğaldığı zaman bu olaylar olmayı yaşanacak. Yani bunları gördüğümüzde Hazreti Mehdi'nin zuhur alametini işaretler. Ebu Abdullah Nuaym bin Hammad Kabul Ahbar'dan şöyle rivayet etmiştir. Mehdi'nin zuhurundan önce doğudan ışık saçan bir kuyruklu yıldız çıkacaktır. Yani e, doğudan ışık saçan bir kuyruklu yıldız gördüğümüzde arkadaşlar Hazreti Mehdi'nin zuhur alameti. Daha önce söylediğim gibi arkadaşlar, hani biz insanız, haram işleyebiliriz ama akıllı bir insan, yani akıllı bir Müslüman, akıllı bir mümin hemen bunları terk etmesi gerek.
Eğer ahiret gününe inanan kişilersek. Ama mutlaka gelecek. Namaz kılmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka namazını başlasınlar, kılsınlar. İçki, içki içen arkadaşlarımız varsa bıraksınlar. Ben bırakamıyorum diye düşünmeyin arkadaşlar. Bırakamam diye düşünmeyin. Biz anamızdan doğduğumuzdan beri içki içmiyoruz misal, haram işlemiyoruz. Tertemiz doğuyoruz. Allah'ın istediği gibi ne istiyor bizden? Anneden doğduğun gibi tertemiz Allah'ın huzuruna varacağın gibi aynı anneden doğduğun gibi tertemiz gel diyor. O yüzden hiçbir zor değil. Allah'ın helali çok, harama gitmeye lüzum yok. Üstad Bediüzzaman böyle diyor. Türkiye'de ben şunu örnek vereceğim. Türkiye'de doksan altı çeşit mantar türü var arkadaşlar. Bak buraya dikkat edin. Bir misal vereceğim. doksan altı tür, rivayetlere göre doksan altı tür e, mantar çeşidi var. Herkes haberlerde duyuyor zaten. Sadece bak bu doksan altı e, mantar türünün sadece seksen sekiz tanesi zehirli. Yani haberlerde duyuyoruz bazı kişiler hani bilmedikleri bu sekiz tane mantardan bulup yiyip hasta oluyorlar. Allah korusun da vefat edebiliyorlar. Yani düşünün yani. Geriye seksen sekiz çeşit mantar yenileri, yenilebilir halde sadece sekiz çeşit. Gidip gidip onu buluyor. Aynı günah gibi, haram gibi. Milyarlarca helal var. Biz gidiyoruz sekiz on tane harama bulaşıyoruz. Yani aynı bu mantar gibi işte zehirliyoruz kendimize. Yani demek istediğim bu. O yüzden Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman anneden doğduğumuz gibi tertemiz çıkalım. Allah'ın istediği bu. Allah'ın bizden namaza ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Bizi temizleyecek, cennetini alacak. Ne demek yani cennetini girmek? Allahu Teala'nın cemalini görmek, bizi yaradanın, yoktan var edenin. Allah'ın bir emrini yerine getiremezsek yazık bize yani. Tembellik etmeyelim. Şeytana uymayalım arkadaşlar. O yüzden hemen bir an önce haramları terk edelim. Bir an önce Allah'ın istediği gibi bir kul olmaya çalışalım. Bunu da ilerletelim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.